Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İlker Uçarer. Bugün harika, en sevdiğim VSTi bankalardan birisi olan The Showroom Violins adlı bir keman VST'si ile karşınızdayım. Ses bankasına geçmeden önce harika bir haber veriyorum. Bugün kanalımı takip eden abone sayısı 500 olmuş arkadaşlar. Hatta 501'de en son. Hemen kutlayalım. Çok teşekkür ediyorum bütün destekleriniz için hepinize. Umarım müzikle ilgilenen, müzik teknolojileriyle ilgilenen, üretim yapan herkesin işine yarayacak, faydalanabileceği güzel videolar üretmeye devam ederiz. Birlikte daha da büyürüz. Solo keman sesi gerçekten müziğe harika bir hava katıyor. Birçok müzik tarzında da kullanıyoruz biliyorsunuz. İncelediğimde hem fiyat hem performans olarak çok beğendiğim seslerden birisi. Showroom Violins yani keman plugin'i harika bir plugin. Fiyat performans olarak özellikle baktığımda çok tatmin edici bir solo keman sesine sahip. Ve güzel taraflarından birisi gerçekten bu detaylandırılmış solo keman VST'sine baktığımda fiyatı şu an 40 euroya satılıyor. 5 tane farklı mikrofon çeşidiyle kayıtlar yapılmış, ortamda farklı farklı konumlandırılmış. Büyük diyaframlı mikrofon, küçük diyaframlı mikrofon, şerit mikrofon, vintage diye adlandırılan mikrofon ve ambiyans diye ortam mikrofonu konarak ses kayıtları alınmış ve bu mikrofonların her birini tek başına dinlemeniz, bu şekilde o kemanı çalmanız veya hepsini birden kullanmanız mümkün. Aynı zamanda bu plugin'in içerisinde yine reverb dediğimiz, daha önceden bahsetmiştim, reverb ile ilgili bir video da vardı. Birazdan yukarıda da onun linkini de bırakırım. Reverb dediğimiz yani nasıl bir alanda kemanı çalıyoruz? Küçük bir odada mı, daha geniş bir odada mı, katedral denen işte kilise gibi bir çok yankısı büyük olan bir yerde mi? Bunun gibi reverb ayarları seçeneği de koymuş karşımıza. Ve bunları da ayarladıktan sonra gerçekten istediğimiz harika bir keman tonu elde etmemiz mümkün. Dilerseniz şimdi birlikte bir inceleyelim nasıl sesler elde edebiliyormuşuz. Bakalım sizler de beğenecek misiniz?
Açıkçası benim çok hoşuma giden Kontakt Bankası'nda yer alması gereken seslerden birisi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Sizlerin de beğendiği VST'ler varsa, sanal enstrümanlar, bankalar, ses bankaları varsa bunları da mutlaka yorum alanına yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmadıysanız hala abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.